Fenerbahçe maçında neler yaşandı? 20 yıl sonra seri bozulmuştu. Onyekuru denildiğinde bir cümle akıllara geliyor. Onyekuru'dan koşu var. Viral oldu. Biliyor mu kendisi bunu? Kendisini en çok zorlayan isim hangisiydi?
I think so far he's such a boy. He's a good defender. Kebab is nice. Çok güzel.
Çok güzel. Nasılsın?
İyiyim. Nasılsın?
Ben de iyiyim. Ajans Spor'dan herkese merhaba. Bugünkü özel röportajımızda konuğumuz Adana Demirspor'dan Henry Onyekuru. Bu röportajda tercüman arkadaşımız Mehmet bize eşlik edecek. Onyekuru ve Mehmet, hoş geldiniz.
Thank you.
Öncelikle Adana Demirspor'a transfer süreci nasıl oldu? Bahsedebilir mi?
I understood what the club, where the club is.
Her şey aslında sorunsuz ilerledi. Çok hızlı değişti. Kulübün isteklerini, hedeflerini, amaçlarını öğrendikten sonra buraya gelme kararını çok kolay verdim. Buna ihtiyacım vardı. Takımıma gollerle, asistlerle katkı vermek istedim. Umarım bu şekilde devam eder. Bakalım sezon sonunda ligi nasıl bitireceğiz?
Kendisi de Belhanda'da Galatasaray'daki form düzeyinde. Bununla ilgili neler söyler? Motivasyon kaynağı nedir? Form düzeyleriyle ilgili yorumu nedir?
Öncelikle performansımı en üst seviyeye çıkarabilmek için en büyük motivasyonun çalışmak olduğuna inanıyorum. Burada da çok iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Buraya gelmemde, şu anki performansımı yüksek seviyeye çekmemde eski arkadaşlarımın da etkisi oldu. Ndiaye ve Belhanda'yla Galatasaray'da da çalışmıştım. Buraya geldikten sonra buranın çok iyi bir aile olduğunu gördüm. Bunların performansımı etkilediğini düşünüyorum.
Şu anda avarajla lig ikincisi Adana Demirspor. Şampiyonluk hedefi var mı takımın? Şampiyonluk konuşuluyor mu? Ve şampiyonluk yarışı ile ilgili neler söyler? Az önce de bahsetti. Galatasaray'dan takım arkadaşları da var. Galatasaray'daki takım arkadaşlarıyla bunu başarabilmişlerdi. Bu noktada düşünceleri nelerdir?
Oyuncu olarak kafanızda şampiyonluk hedefi oluyor. Önümüze maç maç bakıyoruz. Tabii ki şampiyonluk hedefimiz ve isteğimiz her zaman var. Ancak bu nasıl sonuçlanacak bilemeyiz. Burada çok iyi hocamız ve başkanımız var. Çok önemli bir ekip var.
Az önce teknik direktör Montella'dan bahsetti. Özellikle de son 3 hafta takım santraforsuz oynadı. Bu noktada neler söyler? Montella'ya ayrı bir parantez açarsak hoca ile ilgili düşünceleri nelerdir?
Çok büyük bir futbolcuydu. Şu anda da harika bir antrenör. Üst seviye futbol oynadı. Verdiği kararlara büyük saygı duyuyorum. Hocamız defans oyuncusuydu. Ben de defans oyuncusuyum. Ondan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Takımımız çok kaliteli. Hocamızın işinin kolay olmadığını biliyorum. Ona saygı duyuyorum. O çok büyük bir teknik direktör.
He's a good coach.
Murat Sancak Başkan, sıra dışı bir başkan, samimi bir başkan. Murat Sancak'la ilgili, Sayın Başkan'la ilgili düşünceleri nelerdir, neler söyler? Az önce zaten ilk soruda bahsetmişti transfer sürecinden. Transfer sürecinde nasıl bir diyalog yaşandı, neler anlatır?
Başkanımız Murat Sancak'ın çok iyi bir insan olduğunu söyleyebilirim.
For him to be here when it seems difficult.
Bu kulüp için çok büyük bir başkan. Geldiğim günden beri burada herkesin mutlu olduğunu ve kalmak istediğini görebiliyorum.
From the start, I always the club see everybody
Buradaki her oyuncuya elinden gelen desteği veriyor.
some certain the club needs and objective fair.
Saha içerisinde veya saha dışında bir baba gibi yanımızda. Transfer sürecim çok hızlı gelişti.
It looks every player to start everything went well.
Başkanımız her şeyi bana anlattı. Hedeflerini, projelerini söyledi. Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım.
So
Sözleşmesinde bir opsiyon var. Kalma noktasında düşünceleri nelerdir, neler söyler?
Her şeyin mümkün olduğunu söyleyebilirim.
see how the season goes
Fakat şu anda maç maç ilerliyoruz ve bu sezonu bitirme düşüncesindeyiz. İlerleyen zamanda göreceğiz.
Kendisi Türkiye'de çeşitli dönemlerde oynadı. Galatasaray'da, şu an Adana Demirspor'da, çeşitli liglerde oynadı. Yunanistan, Fransa. Uzun vadede kariyer hedefi nedir?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bir futbolcunun kariyerinde inişler çıkışlar yaşanabilir.
and I had some issues there with the coach that I needed to come back to the game, to get back to my performance back.
Ben de Türkiye'ye 21 yaşında geldim. Buradaki sürecim Galatasaray'la başladı. Galatasaray gibi bir takımda genç oyuncu olduğunuzda taraftarın beklentisi fazla oluyor.
So I would say so far so good. It's been a great place, and I believe it's for young players to get that belief.
Sonrasında Fransa'ya gittim. Monaco'da hocamla sorun yaşamıştım. Şu anda yeniden Türkiye'deyim.
The league is not so bad.
Burada çok fazla sevgi gördüm.
If the officiating can be better, it will be better.
Sevgi gördüğünüz ve mutlu olduğunuz yerde performansınız da artıyor.
But since so far,
Çok merak edildi. Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe maçında neler yaşandı? Hiç konuşmadı bununla ilgili.
Maça başlarken bununla karşılaşacağımı biliyordum.
as a professional,
Galatasaray'da oynarken attığım golle Fenerbahçe'nin 20 yıllık yenilmezlik serisi bitmişti.
so the insult my mom, my dad, and I couldn't take it.
Bundan dolayı bana karşı nefret oluşacağını biliyordum. Sahaya çıktığımda bu tarz olaylara reaksiyon gösteren biri değilim.
To be honest, it gives me more motivations, to try to
Bu durum aksine beni daha fazla motive eden bir durum. Kendime hareketi geçtim, bu durum aileme, anneme, babama ve çocuklarıma yapılınca ben de reaksiyon gösterdim.
try to the game. But like I said before, if the officiating was better, the game wouldn't have gone like
Az önce o maçtan bahsetti. 20 yıl sonra seri bozulmuştu. O maçta da 3. golü attı. Orta sahadan top sürerek gidiyor ve direkt o maçla ilgili konuşulduğunda, Onyekuru denildiğinde bir cümle akıllara geliyor. Onyekuru'dan koşu var. Bununla ilgili neler söyler? Twitter'da da bu viral oldu. Biliyor mu kendisi bunu?
Aslında bununla ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum.
but
Onyekuru'dan koşu var cümlesini duyduğumda ben de çok mutlu oluyorum.
the words the fans
Benim için çok güzel bir anı oldu.
Bu hafta rakip Galatasaray'dı. Galatasaray'a karşı oynarken neler hissetti? İlk kez rakip oldu.
Galatasaray maçında farklı duygular hissettim. Ben orada Adana Demirspor oyuncusu olarak sahaya çıktım ve mücadele ettim.
anytime, because where
Galatasaray'da 3 farklı dönem oynadım ve şampiyonluk yaşadım.
Türkiye'de iki teknik direktörle çalıştı.
Montella ve Fatih Hoca, Fatih Terim. Grande Terim belgeselini izledi mi?
Evet, izledim.
Yorumu nedir peki?
Bunu tabii ki siz böyle düşünürsünüz ya da düşünmezsiniz. Bana göre Fatih Terim, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük hocadır kendisi. Kendisini çok seviyorum. Netflix'i gezerken Fatih Terim belgeselini gördüm ve yüzümde bir gülümseme oluştu. Orada kendimi görmek de beni çok mutlu etti. Ayrıca kendisinin yaşadığı tarihi ve serüveni bir belgeselde paylaşması hoşuma gitti. Kendisi imkansızken buraya gelme imkanı sundu. Bana özgüven aşıladı. Ona her zaman minnettarım.
Peki Süper Lig'de birçok isme karşı oynadı. Kendisini en çok zorlayan isim hangisiydi?
Sacha Boey.
Peki yabancı kuralı ile ilgili neler söyler? Kendisi bu 4. yılı Türkiye'de. 8+3 kuralı var. Nijerya'da nasıl bu kurallar bilmiyorum ama düşüncesi nedir?
Bu konuyla ilgili neler söylemem gerekiyor bilmiyorum. Türkiye'de Futbol Federasyonu'nun kararı. Ona saygı duyuyorum.
Türkiye'de İstanbul'dan sonra Adana'da, Adana şehriyle ilgili, Adana Demirspor taraftarı ile ilgili yorumları nelerdir?
Adana yaşamak için güzel bir şehir. İstanbul kadar büyük bir şehir değil. Ben İstanbul'da da antrenman sonrasında eve giden bir kişiydim. Burada da böyle. Adana Demirspor taraftarı harika. Bizi her maç 90 dakika destekliyorlar.
Özellikle Adana şehrinin mutfağı da çok çok ünlü. Güzel yemekler var. Ne der bu noktada yemeklerle ilgili? Adana kebap.
Adana kebabı çok seviyorum.
Çok güzel.
Çok güzel. Peki Türkçe kelimeler var mı bildiği? Söyler mi? Nasılsın?
İyiyim. Nasılsın?
Ben de iyiyim. Peki takımda en iyi anlaştığı isim?
Herkesle iyi anlaştığımı söyleyebilirim. Ben takım arkadaşlarımı tanımak isteyen birisiyim. Biz burada kardeş gibiyiz. Saha içinde ve saha dışında herkesle konuşmaya çalışırım.
Mehmet, hem sana hem de Onyekuru'ya teşekkür ediyorum. Ajans Spor'da özel röportaj bölümünde konuğumuz Adana Demirspor'un yıldızı Henry Onyekuru'ydu.